Baktığımızda konuşmanızda özellikle Suriye ile ilgili önemli bir kısım vardı. Şimdi bizim için güvenlik dediğimiz mesele her şeyden önce Kürt meselesinin demokratik çözümüne bağlı olarak Türklerin ve Kürtlerin birlikte var edeceği politika, dış politika ve gerçek anlamda bir güvenlik mimarisine bağlı. Dolayısıyla biz SDG'ye bakarken artık bu yeni dönemde bir müttefik gözüyle bakabilmeliyiz. Bakabilmeliyiz ki gerçekten güvenlik mimarisini inşa edelim. SDG silah bıraksın, yok şöyle olsun böyle olsun. SDG'nin silah bırakmasını Suriye iktidarı istemiyor ki. Siz neden istiyorsunuz? Dolayısıyla onlar bir entegrasyon yürütüyorlar. Orada bir müzakere yürüyor. Biz bu müzakereyi özellikle
Buyurun.
Türkiye'nin toplumsal barışı, refahı için neden desteklemiyoruz da sürekli olarak bu müzakerenin karşısına çıkıyoruz? Şu anda Suriye'deki merkezi hükümetle SDG arasındaki görüşmeler 10 Mart mutabakatı kaldı ki Sayın Cumhurbaşkanı da bu konuda olumlu görüş açıkladı. Şimdi siz bir iktidarsınız. İktidarın başındaki görüşle neden çelişiyorsunuz? Biz burada zorlanıyoruz anlamayı. Yani dolayısıyla bu kadar acaba özerk misiniz? Bunların hepsini bir bütün olarak değerlendirdiğimizde güvenlik mimarisinden tutun da SDG meselesine, Suriye meselesine, Irak'a kadar aslında bu konseptin artık bugünün koşullarında bir barış aklıyla, bir kamusal akılla, bir toplumsal yarar aklıyla üretilmesi gerektiğine inanıyoruz. Teşekkür ederim.